Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle müthiş kabaran Paskalya çöreği tarifini vermek istiyorum. Gerçekten mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim bir e, paskalyadır. iki yüz elli milim su bardağı ölçüsü kullanacağız. iki yüz milim krema kullanacağım arkadaşlar. iki yüz elli milimlik su bardağı ölçüsü dediğim için üzerini sütle tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar mümkünse e, kesinlikle e, önerdiğim bu krema dibinde kaldığı zaman üzerine sürmek için bir çay kaşığı kadarını kullanalım. Ayırıyorum. Buradaki kalan kısma sütü ilave ediyorum. Biraz ocakta ısıtalım, kaynatmayalım, ılık olsun. İçerisine çeyrek su bardağı şeker koyuyorum. Tatlı seviyorsanız yarım su bardağı şeker de koyabilirsiniz. İçerisine üç adet yumurta kırıyoruz. Bir tanesini sarısının üzerine ayıralım. bir adet limon kabuğu rendesi, bir paket vanilya, bir paket e, instant kuru maya koyuyorum. Dilerseniz yaş maya da ilave edebilirsiniz kuru mayanız yoksa. üç su bardağı unu da ilave ediyorum. üç üç buçuk su bardağı kadar alıyor. Sert olmamalı hamurumuz. Hamurumuzu güzelce yoğuruyorum. bir dört beş dakika kadar iyice tezgahta da alıp yoğuralım. Hamurumuzun üzerine bastığımızda geri toparlanıyorsa bu şekilde hamurumuz tamamdır. Mayalanmaya bırakalım. Ilık bir ortamda ya da ılık bir fırının içerisinde kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Üzerine süreceğimiz yumurta sarısı içinde kremadan ayırmıştık. Onu ilave ediyorum. Maşallah çok güzel kabardı arkadaşlar. Ne yapıyorum? üç tane büyük beze olacak, üç tane küçük beze olacak şekilde toplam altı tane bezeye ayıracağım. Öncelikle bu hava kabarcıklarını bir hamurumuzu tezgaha alıp tekrar yoğuralım. Daha sonra bezelere ayıralım. üç tane büyük, üç tane küçük bezeler yaptım. Şimdi şeritler halinde uzatalım. Ee, üçlü üçlü saç örgüsü yapacağız arkadaşlar.
Saç örgümüzü örüyorum bu şekilde. Bir o taraftan bir bu taraftan atıyorum. Diğerini de aynı şekilde örelim arkadaşlar. Küçük olan saç örgümüz. Yağlı kağıda aldığımız büyük saç örgüsünü arkadaşlar bu şekilde nazikçe ortayı açalım. İçerisine küçük olanı yerleştirelim. Küçüğü bu çukura yerleştiriyorum. Ilık ortamda tepsi mayası yapıyorum. İki kat daha kabarıyor arkadaşlar. Daha sonra yumurta sarısı, az ayırdığımız krema, burası püf noktası. Önemli bir nokta. Bu e, yumurta sarısı krema olan kısmı poğaçalarınızda da kullanabilirsiniz. E, sürüyoruz Paskalya çöreklerimize. E, dilerseniz bu hamurumuzun içerisine Paskalya'da mahlep önemlidir. Mahlep bir tatlı kaşığı kadar da koyabilirsiniz. Minicik hamur dev gibi kabarıyor. beş kat daha oluyor piştiğinde. Alman mutfağında da biliniyor arkadaşlar. Umarım videom buraya kadar yararlı olmuştur. Sizler de yapar, dener, beğenirsiniz. Yaptığınızda e, yorumlarımda e, eklerseniz e, nasıl olduğunu sevinirim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yumurta sarısını dikkatli bir şekilde sürdüm. Üzerine file fındık, file badem serpebilirsiniz. Doğru ısıtılmış yüz doksan derecede elli elli beş dakika kadar pişmeye gönderiyorum. Paskalya çöreğimiz fırından çıktı. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ne yapıyorum? Dilim dilim servise hazırlıyorum. Hani büyük otellerde kahvaltıda e, böyle dilim servisi yapılır. Aynı onlar gibi oldu.